Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Yalı Çapkını dizisi hangi gün, hangi kanalda, saat kaçta ekranlara gelecek sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Yapımı O G M Pictures'in üstlendiği dizinin ilk bölümleri çekim, yani ilk bölüm çekimleri Gaziantep'te gerçekleşiyor. Varlıklı Korhan ailesinin reisi Halis Korhan'ın çapkınlıklarıyla ünlü torunu Ferit'i uslandırmak için evlenmesinin şart koşmasıyla olaylar başlar. Uygun bir gelin adayı bulunması için Korhan ailesi Ferit ile Antep'e gider. Antep'te yollarının Seyran ile kesişmesi ikisinin olaylarını geliştiriyor. Yalı Çapkını yirmi üç Eylül Cuma günü iki bin yirmi iki tarihinde yirmi üç Eylül iki bin yirmi iki Cuma günü Star T V'de yayınlanacak. Ve her akşam e, Cuma günleri saat yirmiden itibaren yeni bölümleriyle Yalı Çapkını dizisini Star T V ekranlarında takip edebilir, izleyebilirsiniz. Dediğimiz gibi Star T V ekranlarında olacak. E, Cuma gününden itibaren her hafta Cuma günü saat yirmiden itibaren Yalı Çapkını dizisini izleyebilirsiniz. Kesin olarak dizinin e, Cuma günleri olup olmadığını öğrenmek için e, Star T V'nin resmi internet sitesindeki yeni akışı bölümünü takip edebilirsiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte Yalı Çapkını dizisinin hangi gün hangi kanalda ekrana geleceğini sizlere bildirmeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.